Merhabalar. Yine kısa bir geziyle birlikteyiz. Bugünkü gezi yerimiz Antalya. E, Attalos yurdu anlamına gelen Antalya, ikinci Attalos tarafından kurulmuş. E, şimdi kaleiçi mevkine doğru geçiyoruz. Işıklardan yürümeye devam ediyoruz. Kaleiçi büyük bir bölümü yıkılmış ve yok olmuş, e, surlarla çevrili bir bölüm. Surlar Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı devirlerinin ortak eserlerinden oluşuyor. Surların seksen burcu var. Surların içinde e, üç bin kadar böyle kiremit çatılı, e, eski görünümlü, nostaljik evler var. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Antalya İç Limanı ve Kaleiçi semti e, bu dokusu sebebiyle gayrimenkul eski eserler ve anıtlar e, Yüksek Kurulu tarafından sit bölgesi e, ilan edilmiş, koruma altına alınmış. Kalenin girişinde bulunan Hadrian Kapısı Antalya'daki tarihi yapılardan en iyi korunanlardanmış. E, bir Roma eseriymiş ve milattan sonra yüz otuz yılında Roma İmparatoru Hadrian tarafından yapılmış, yaptırılmış. Yivli Minare, Keyhüsrev Medresesi, Karata, e, Karatay Medresesi, İskele Camii, Tekeli Mahmut Paşa Camii, Sur içindeki e, tarihi eserlerden bazıları. Yat Limanı ve Eskişehir manzarası gerçekten çok güzel. Hıdırlık Kulesi, Kara Surları'nın güneyindeki e, başlangıç noktasında bulunan e, kare şeklinde, e, üstü de silindir şeklinde olan bir kule. Yivli Minare Külliyesi Kale Kapısı semtinde bulunuyor ve Selçuklu yapıtlarından e, birisi.
Antalya'da gittiğimiz diğer bir bölge ise Çakırlar bölgesi. Çakırlar'da çeşitli kahvaltı, yemek ve gözleme evleri var. Çok güzel düzenlemeler yapılmış. Bahçeleri, görüntüleri hoş bir ortam. Kahvaltıları da gerçekten tavsiye edilebilir durumda. Biz Paşa kahvaltı bölümünde kahvaltımızı yaptık. Antalya'da bulunan arkadaşlarımızla birlikte güzel vakit geçirmek için fırsat oluşturmaya çalıştık. Çayları mükemmel, sıcak çaydanlıkla ateş üzerinde getiriliyor ve bu oldukça benim için <laughs> olmazsa olmazlardan biriydi. Arkadaşlarımızla birlikte çok güzel vakit geçirdik, hasret giderdik. Bu mekanla tanışmamızı sağlayan ve bize harika ev sahipliği yapan Hüsniye ablamıza buradan tekrar teşekkür ediyorum. E, Düdenbaşı Şelalesi Kepez Hidroelektrik Santrali'nden e, gelen suyla e, yeryüzüne çıkıyor ve Düden Çayı boyunca iki kola ayrılıp Antalya'ya yaklaşık yedi kilometre uzaklıkta olan Aşağıdüden ya da Karpuz Kaldıran Şelalesi olarak da bilinen e, ve Varsak bölgesine bir kilometre uzaklıkta olan e, Yukarı Düden Şelalesi'dir. Her iki şelale de Akdeniz'e dökülüyor. Aşağıdüden Şelalesi Lara yakınlarında, Biz Lara yakınlarındaki Aşağıdüden Şelalesi'nin olduğu bölgeye geldik. Bu bölümde kırk metrelik falezlerden denize dökülen şelalenin görüntüsü gerçekten çok güzel. Sıcak havaya rağmen böyle serinletici bir etkisi var. Yakınında, hemen yanında Gençlik Parkı ve karpuz kaldıran askeri tesisleri var. Kısa bir Antalya turu attık birlikte. Başka gezilerde, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.